Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Raft'ın 5. bölümünü çekiyoruz. Ben normalde çektim biraz, anlatım da yaptım hatta. Daha sonra bir baktım ki kaydı başlatmamışım. O yüzden boşa gitti ama bunları topladık. Ve sonra hiçbir şey yapamadım. Şimdi yeni bir seriye başlamak istiyorum. 3. serimiz olarak EX'in Mobile serisine. Bu seride de acaba Türkiye Euro 2024 kazanabilir mi diye bir tane serimiz oluşturacak. Maalesef Hollanda karşısında kaybettik. Ama bence biz Hollanda'ya kaybetmedik. Türkiye'ye kaybettik. Çünkü çok haksız kararlar verdi. Biz de bu yüzden yenildik ve serimizde bununla ilgili acaba Türkiye Euro 2024'ü kazanabilir miydi diye seri başlatacağım. Bu arada eFootball 10. bölümünde yüzümü gösterdim. Kameramı açarak video çektim. Raft'ın da aynı şekilde 10. bölümünde yüzümü açarak video çekeceğim. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumları gömçürmeyi unutmayın ki yeni videolar gelebilsin. Bu videoda ortalama 20 tane odun toplayacağız. Diğer videoda da şu üst tarafta kanal kısmı yapacağız. Daha sonra onun üstünü kapatacağız. Bu arada arkadaşlar ben pazar günü olamayabilirim. Benim yerime Yusuf video çekecek. Yani zaten Yusuf çekiyor. Ama şey sıkıntılı olduğu için, tablet sıkıntılı olduğu için videolar paylaşamıyor. O da bundan sonra PlayStation'dan video çekecek. Call of Duty videosu gelecek. O videolar da çok iyi olacak. Onları da mutlaka izlemeyi unutmayın. Düşme düşme. Alalım. Ha bir de balıklarımızı da almamız lazım. Yeniden oluşturmaya bırakalım hemen. Bunlardan da alalım. Oluşturmaya bırak. Bu çiğ balıkları şeye koyacağım. Sandığa koyacağım. İleriki bölümlerde pişiririz. Çünkü şu anda bayağı bir oduna ihtiyacımız var. O yüzden odunu hamsi pişirmekle harcamam. Sadece çok acıkırız. Gel. Orada kaç odunumuz olmuş? 29 tane. Bizim bir 100 tane falan yapmamız lazım. Bunu toplayalım.
Bu arada arkadaşlar bu üst katı çıktıktan sonra bir üst kat daha çıkacağım. Orayı da teras yaparım büyük ihtimalle. Ve bir üst kata çıkmam, bu etrafı genişletirim. Kocaman bir ada gibi bir şey olur. Bu köpek balığı. Köpek balığını orta fırlatmak istedim, olmadı. Ve arkadaşlar reklam çıktığı için durdurdum. İkisi de olmuş bile. Odunlarımız. Bu arada bu üst tarafı bitirmek için ortalama bir 25 stack falan lazım. Yani 25 stack değil de bir 200 tane hatta daha fazla gerekiyor. Ama biz sadece güzel güzel yapabiliyoruz. Çünkü videonun dakika çok fazla. Şu an nasıl yer yok ya? Ben boşaltalım hemen. Açalım. Şeyler kalsın ya, günlükler. Açıl. Kil bırakalım. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Çekirdeğimizden bayağı bir var. Sazımızdan bayağı bir var. Metali diğer tarafa koyacağız. Tahta koyalım. Çöpleri atabiliriz. Bunu da atalım. Bir de bunları koyalım. Bunları bu tarafa koyacağız. Oldu. Böyle böyle olalım. Bence serinin sonunda çok güzel bir tane uğraşacağız. Ben de bu seriyi bir 20 bölüm veya 30 bölümlük yapmayı düşünüyorum. Bütün serilerimiz uzun uzun olacak. Mesela Euro 2024 serimizde bir hemen hesaplayalım. 8 bölümden olacak. Çok uzun değil ama 8 bölümlük bir serimiz olacak o da. Bak güneş açıyor ya. Çok şükür.
Bu arada arkadaşlar zamanımız azalıyor. Ben bir ortalama 3 tek yani 60 tane yaptıktan sonra hemen gerisini tamamlayıp gelirim geri. Şu. Durdum. Bu arada arkadaşlar her gün shortslar gelmeye de devam ediyor. Onları da izlerseniz çok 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 sevinirim. Gelme! Gelme! Sana da çıktım. Oh. Gelme gelme lütfen gelme gelme. Hı. Bu arada şu yapılardan bakalım. Şu köpek balığı tuzağı ne istiyor? Oho, çok fazla şey istiyor. Fırın yap bakalım. Fırın aslında yapabiliriz. Tamam, fırın yapabiliriz. Ne istiyordu? Bir daha bakayım hemen. Tamam. Bakalım ne kadar günlük topladık. 3 de varmış. O zaman arkadaşlar ben hemen geriye kalan ikisi yapıp bir tane de şuraya fırın koyup geliyorum. Ve tam 100 tane günlük topladım arkadaşlar. Beste fırını açtı. Şimdi fırınımızı koyalım. Ve fırınımızı da yaptım. Bunları hemen yerine koyalım. Tüm eşyalarımı yerine koyacağım. Burada bir tane varmış. Zaten bütün her şeyi koyacağım buraya. Bunlar çöpe gidecek. Bunlar çöpe gidebilir. Kil koyalım. Bu çöpe gitsin. Çöpe gitsin. Çöpe gitsin. Bir de bu çöpe gitsin arkadaşlar. Hem de dur şunları da koyalım. Onu da koyduk. Ve hatta gitmeden fırına demir yapmak için eşya da koyalım. Bu neye gerekiyordu? Bu ve iki tane kömür, iki tane şey. Ben kaç tane kömür var? Tamam. Alıştıralım. Daha sonra da yerine koyalım.
Ve arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumları görüşmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.